Mehmet'e bak adamın konku peşinden koşuyor bak.
Marked a location.
2 numaradan konku. 2 numara ses geliyor mu kanka?
Geliyor kanka.
Kanka ne kadar bastın çıkarmak için?
Vallahi hemen hemen bir 3800 civarı falan gitti ya.
3800 UC.
Aynen.
3800 UC bunu çıkardın mı harbiden?
Aynen.
Vallahi helal olsun ya.
Sen buna para mı verdin?
Ben sana bir şey diyeyim mi?
Yemin ederim sana
Sırf millet ucuza çıkarttım demesin diye bak sana yemin ediyorum. Gençliğin üzerine yemin ediyorum. Ben bunu kaç liraya çıkarttım biliyor musun?
kaç?
Söylesem vallahi bak inanmazsın.
Söyle söyle bir dakika.
Teklide, iki teklide. Birinciyi açtım. M4 Kongo verdi.
İki tekli değil mi?
Aynen M4 Kongo verdi. Birincide. İkincide bir salladım bu Kongo verdi.
He.
Sana yemin ediyorum.
Mehmet abi görüyorsun. E, sana bir şey söyleyeyim ben quit çekiyorum abi.
Bak
Oyunu da siliyorum. Hadi görüşürüz abi. Buraya kadardı.
bunun kuzgun paraşütü bir tekli salladım. Şey çıktı. Leviesi çıktı. İkiyi salladım. Ne çıkmıştı? Emoji hareketi çıktı. Şu karga çarpma var ya.
Bizim bir tane arkadaş 30 bin UC bastı. Sana 30 bin UC bak şeyi çıkarmak için dedim ki abi şeyi çıkar.
Ya bak benim kız arkadaşım var aslında.
Bir tane elbiseyi zaten verir. Paracıkları topla dedim. Bu şeyi al. Yoldaşı al. Tamam dedi. 30 bin UC bastı. Alamadı. En son Godzilla'ya aldı paracıklarla. 30 bin UC.
İşte ya kimse bak benim kız arkadaşım 1500 lira bastı çıkmadı. 10 bin hemen hemen 12 bin ucu falan bastı. 12-13 bin ucu falan bastı.
Eyvallah.
Çıkmadı. Benim arkadaşlar bastı.
Bunu söylediğin iyi oldu ya. Mehmet abi biz çıkartırız o zaman bunu ya. Her türlü çıkartırız abi.
Arkadaşlar ben çıkayım ya.
Kanka tekli oynayacaksın tekli. Tekli basma illa ki çıkıyor ya.
Kendimi gariban hissettim ya.
Bak benim arkadaşım aynı şekilde arkadaşım 5 sandıkla çıkarttı tekli. Ama ben zarara girdim yine.
Ben 3 numara gariban olan. Bu adam 2800 lira vermiş gorili almış ya.
Vallahi o da bendenmiş.
Vay arkadaş.
Ben zarar ettim. Yine zarar ettim. Ben bunda bu gorili çıkarttım. Diğer goril var ya bizim arkadaş onda vardı. Şu küçük olan var ya bunun aynısı yoldaş. Adı neydi onun bilmiyorum bunu da. Onu oynadı.
I got supplies.
İşaret atarsan dayı.
O da çıkarttı.
I got supplies.
Dedim ondan çıkartayım. 1800 onu oynadım. 1800 euro çıkmadı. Yani yine zarardayım.
Vallahi helal olsun ya. Yemin ederim zararda mısın?
Yine zarardayım yani. Yine zarardayım. Yani 1800 boşa gitti.
Sen bence o konku öp başına koy.
Kanka bu konuda kızlar çok hasta oluyor.
Ha o kadardır.
Kızlar. Ya, Hı.
Ya kızımızı bırak sen diyorum öp başına koy. Başka da bir şey demiyorum. Ha bak buraya 4x mutamak mutamak falan
Dur.
I got supplies.
lazer bir sürü susturucu var.
Var mı sende?
Var.
İyiymiş.
YouTube VIP dayı.
Yayın var mı?
Yayın Nonolive'de var da şu an pandemiden dolayı ara verdik ya.
Anladım. Nimo TV'den var mı? No Nimo.
Nonolive'de var.
Neydi? No ha.
Ne?
Ben varım.
Nonolive'da da VIP'te.
Kullanmıyorum. Ya ben daha önce yayıncılık yapıyordum. İşte 7 ay kadar ara verdim.
Ne oluyor abi?
6-7 ay kadar ara verdim ben. Değil mi?
Gerisi abi Emre de öyle bir koşuyor ki.
Oğlum yetişemiyor.
Öyle de bir koşuyor ki.
Yetişemiyor ya.
Onunla yetişti abi ışınlanıyor.
Arkadaşlar ne yayın yapıyorsunuz?
Mehmet abi konkon emresi var.
Abi garibanız ya, sesimiz de duyulmuyor ya. Şey dedik, ne yayın yapıyorsunuz?
Diyor bak sesin. Normal oyun yayını.
PUBG Mobile.
Oo.
Nonolive.
Adam yok ya. Adam yok ya.
Bir şey söyleyeyim mi?
Dayı bizim keyfimiz yerinde ya.
Buraları lootlamışlar ha. Buraları lootlamışlar.
Garibanız ama var bizim de bir şeyimiz.
Buraları
Önümüzde adam var.
Dayı çaktırmayalım da biz de zenginiz. Maksat makara olsun. <laughs> UC BUC'ye para basmam da iyiyiz Allah'a şükür. Bak gece kulübüne basarım.
Düşman görüldü.
Bir görebilsem. Kanka nerede?
adam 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 Mehmet abi adam.
Marked a location.
Buraları lootlamış. Buraları lootlamış.
Abi bizde hiçbir şey yok ya.
Daha iyi.
Orada 4 vardı, bir sürü smoke vardı.
Bir kafa çıkarma lan şerefsiz çocuk.
Of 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 sağ var ya. Aa bak şurada.
Marked a location.
Vur vur bitir.
Oğlum dürbün yok. Nasıl vuracağız onu?
Bende dürbün var ya sağım var ha 3 numara dikkat et. Aa bak tam o kulübe var ya sağındaki kulübe.
Yok yani. Mehmet abi sağdan oynasam beni lootlasam. Aa bak açıkta Mehmet abi yukarıda. Buraya bir lootla Mehmet abi, buraya bir lootla hızlı bir buraya bak. Buraları da lootlamışlar Mehmet abi.
Diyor ben baydım baydım.
Piç nerede ya?
Baydım baydım.
Abi hiçbir şey göremiyoruz.
Mehmet abi bak orada taşın arkasında.
Düşman görüldü.
Ya leşlerim 3 tane baygın verdim orada ya.
Elimizde yok anasını.
Mehmet abi sana bak, sağ sağ sağ. Mehmet abi sağ sağ. Ha bak o taşın arkasında görüyorsun orada. Sol sol. Ha bak gördün. 40'a 40'a bak taşın arkasında bir yazmış. 40 Mehmet abi 40'a bak 40. 40'a bak 40. Bak Mehmet abi oradakini bitirsene.
Ulan.
Anasını mermi bitti ya. 300 tane mermi vardı, mermi bitti ya.
Abi biz buradan uzayalım.
Sen yüz yüz ya. Sen bir yayıncısın senin. Senin buradan o zaman lazım. Ya, hasarı çok. Hasarı ben çok merak ediyorum.
Ha gördüm Mehmet abi gördün önünde.
Abi dur abi dur.
Tamam orası
Ben şu
<clears throat>
tamam.
an hasarımı çok merak ediyorum ben şu anda. Hiçbir şey değil.
Öyle güzel yere girdik, dürbün bile bulamadık ya. İndiğimiz yer süperdi.
Mehmet abi soldaki lootlara baksaydın arkanda. Adam kalmadı ki orada.
556 lazım bana biraz ya.
He.
Öne oynayalım, öne oynayalım.
Arkadaşlar rica etsem ne hani düşman görüldü mü işaret atarsak drop düştü önümüze. Beyler.
Enemies ahead.
Ya pusmasınlar, benim başka hiçbir ricam yok ya.
Bu bana çıktı.
Pusmasınlar, ben başka bir şey istemiyorum.
Sağında Mehmet abi drop sağ.
Enemies ahead.
Biri değil mi?
Abi kaldı 6 kişi gençlik.
O MK MK süper.
Marked a location.
Araç mı geçti ya? Şu tepeden karşı tepe. Seni o işaret attın abi.
Mete bence orası alan dışı herhalde ya.
Olur mu ya alan içi?
Direkt sol. Daha bu tepe, bu tepe olsan daha iyi, bu sol tepe.
Marked a location.
He. Hı. Oradan Miti de görürsünüz alanın ortasında.
Arkamız sıkıntı. Arkamız sıkıntı ama.
Ya sizden mide bak abi, büyük binaya baksana. Büyük binaya bak Mehmet abi, büyük binaya. Buralara pusuyorlar ya. Dün var ya o midde neler yaşadık ya Mehmet abi. 3 takım timing yapmışlar ya. Artık orayı en sona bırakıyorum. Livik, mide en sona bırakıyorum Mehmet abi. En son giriyor.
Marked a location.
Bas bas bas.
6.
Abi nasıl gördün ya? Ben bunu göremedim.
Nezahat orada, nezahat.
Şimdi göstermiyoruz evet.
Mehmet abi sol.
Allah çarpsın leşsiz kapatacağız. Nerede bu?
Mehmet abi solda da olabilir adam arkadaşı.
Ay paşam ne güzel sıkıyorsun sen. Pencerede gördüm de. Basalım mı? Dur abi dur. Basıyoruz abi arkandayız.
Alan dışı ha.
Siktir alan vuracak. Çıkın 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 çıkın.
Aa almış ama.
Bu alan çok vuruyor.
Bana yok.
Allah belanı versin.
Direkt ön düştü. Direkt ön düştü çünkü adam yok.
Çık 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 abi çık. Boş ver.
Son bir ya.
Ağzına tüküreyim. Çok pis vuruyor ya.
O da bizi deli eder artık. O da bizi deli eder artık.
Benim leşim yok ya. Ben anlamadım.
Benim abi 3. Abi bir kişi kaldı zaten. Sıkıntı değil ya, problem değil. Alışkınız biz. Abi vallahi billahi onda bile gariban kaldık ya. Adamın gorili var küçük arkasında gezdiriyor. Biz burada işte.
Vallahi hava sıcak, sigara da içirmiyor Mehmet abi artık. O adam kesin midde pusmuş.
Değil mi? Pusmuş.
Girme abi, hiç girmem mi de bekleyelim ya.
Valla bot da olabilir.
<coughs> Haydi bakalım nereye kadar.
Mehmet abi sağda garajda araç yok mu? Araçla bir tur
Marked a location.
Abi bir dakika.
yere yatmış, sprey atıyor.
Abi ben adamı görmüyorum ki. Dürbünüm dandik. Ona bile fakirim anasını.
Marked a location.
Barış sağdan eğim var.
Marked a location.
Gördün mü? Bak sağ.
Kardeşim. Elinize sağlık arkadaşlar. Onu da beceremedik. <laughs> Abi ne yapacaksın? Yapacak bir şey yok. Abi dürbünde de fakirdik yani. İşlemiş içimize.
Keşke sürekli bir 6x alırdım.
Şükür Rab Allah Allah makarası bir tarafa, Allah şükür Rabbimize diyoruz. Başka bir şey değil. Abi görüşürüz. Elinize sağlık. Allah'a emanet olun.
Eyvallah usta.